Bize emredilen ibadetlerin asıl gayesi bizi bir kıvama getirmektir. Yani bedende yapılan tasarrufların asıl gayesi ruha tesir etmektir. Çünkü ruh Allah'a muhataptır. Ruha tesir edebilen ibadetler Allah katında kıymetlidir. Tuttuğumuz orucun, kıldığımız teravihin, sahurun, mukabelenin, şu Ramazan'ın içinde yaşadıklarımızın ruhumuza tesir etmesi ve inşallah o da bütün ömrümüze tesir etmesi, İnşallah o da ebedi hayatımıza tesir etmesi en büyük gayemiz. Bugünkü ders Ramazan'ın ehemmiyeti ve kaçırılmayacak fırsatların farkındalığı hakkında. Bu farkındalık bizi kurtaracak inşallah. Evet, Ramazan Risalesi'nin yedinci nüktesinin ikinci kısmını okuyacağız bugün. Evet, karanlıklı bu hayatı dünyeviyenin en nurani leyle-i kadri Ramazan'dır. Şimdi Kadir Gecesi Ramazan-ı Şerif'in içinde çok nurlu bir gece, bin aydan daha hayırlı olduğunu Allah Kur'an'ında söylemiş Cenab-ı Hak. Şimdi Ramazan-ı Şerif de adeta insanın ömrünün leyle-i kadriymiş. Yani bir yılın içinde bir ay, ömrün içindeki Ramazanlar da adeta insanın karanlık dünyasını ve sadece menfaatler üzerine kurulmuş, dünyalık hedeflere doğru yürüyen, kalbe, ruha hitap etmeyen ve devamlı kalbe, ruha hitap etmeyen şeylerle meşguliyetten dolayı da kalbi, ruhu sıkan, bunaltan dünya hayatının tam ortasına, karanlıkların ortasına doğan bir güneş gibi Ramazan-ı Şerif doğuyor. Kalbi, ruhu aydınlatıyor, latifeleri bayram ettiriyor ve insan sair vakitlerde, diğer aylarda hissetmediği garip garip duygular hissediyor Ramazan-ı Şerif'te. Allah için aç kalmanın sadakatinin verdiği bir lezzettir. Madem ki sen Cenab-ı Hak için akşama kadar bütün lezzetleri terk ettin, Allah kendisi için yapılanların altında kalır mı? Demek sen Cenab-ı Hak için neyi terk edersen Allah da sana terk ettiğinin karşılığını terk ettiğin cinsten verecek. Lezzeti mi terk ettin? Öyleyse kat kat lezzetler verecek. Hem de sadece cismani, maddi, nefsani lezzetler değil ha. Kalbi, ruhi, manevi, ulvi ve ani ve fani değil, sonsuza giden ve asla bitmeyen lezzetler. Şimdi normalde sair vakitte yemek içmekten aldığımız lezzeti Ramazan'da gündüz vakti terk ettiğimizden dolayı iftar vaktinde açlık vesilesiyle on kat daha fazla almıyor muyuz? Şimdi bu lezzetten bahsetmiyor. Bu da var.
Ramazan'da Cenab-ı Hak bütün nimetlerinin lezzetlerini zirvede yaşamamızı istiyor. Ta ki bizden şükür makinasını tahrik etsin, minnettarlığımızı artırsın da yaratılış gayemiz olan şükre, hamde, minnettarlığa bizi sevk etsin diye. Ama bu ayrı bir tarafı. Bir de insan sadece mideden ibaret bir varlık olmadığı için lezzetleri de sadece mideye hitap eden cismani, maddi zevkler, lezzetler değil. İnsanın bin beş yüzden fazla latifesinin, duygusunun olduğundan bahsediliyor. Fakat bu latifelerin, bu duyguların bazıları midenin, cismaniyetin, nefsin istibdadı ile baskısıyla adeta unutuluyor, terk ediliyor. Onlar ihmal edile edile ölüyor ve sönüyor. Ruha hitap eden, o latifelere hitap eden zevklerle, lezzetlerle, gıdalarla insan buluşmayınca, meşgul olmayınca yavaş yavaş onlar terk ediliyor ve sönüp ölüp gidiyor. Artık bizim literatürümüzde, lezzet listemizde, zevk listemizde, haz listemizde onlar artık yok. Hani Alman usulü diyorlar ya, şimdi Alman usulü diye bir şey gerçekte var mı? Yani insan, Almanlar doğuştan başkalarına ikram etmekten lezzet alamayan varlıklar olarak mı doğdular? Veya birilerine fedakarlık yapmaktan uzak olarak mı doğdular? Hayır. Şimdi toplumlarda bazı duygular yıllarca, asırlarca kullanılmaya kullanılmaya dumura uğruyor. Nesilden nesile geçerken tamamen unutulup artık o toplumun dilinde bile o duygunun, o güzel ahlakın herhangi bir tabiri, herhangi bir ifadesi bile kalmıyor. Bir Alman vatandaşı ikram etmeye alıştırsanız, inanın ikram ederken ilk başta belki zorlanacaktır ama ikram ettikçe, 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 aynı ikaz ettikçe pazuların güçlenmesi gibi o duygu kullanıla kullanıla güçlenecek ve artık yemekten çok yedirmekten lezzet alacak, menfaatinden çok başkalarının menfaatini düşünmekten lezzet alacak, yaşamaktan çok yaşatmayı sevecek bir vaziyete gelebilir. Şimdi demek aslında bu neymiş? Bir süreçmiş. Öyleyse bakın Ramazan-ı Şerif'te Cenab-ı Hak bize maddi lezzetleri terk ettirirken akşama kadar diyelim yemek içmekten alacağımız lezzetleri terk ettik. Cenab-ı Hak hangi cinsten Allah için fedakarlık gösterdiysek neyi terk ettik? Hazzımızı, zevkimizi, lezzetimizi terk ettik ya. Cenab-ı Hak hem o maddi cismani lezzeti iftar vaktinde kat kat ikram ederken bir de bizim lezzet listemizi, literatürümüzü genişletip hiç daha önce tatmadığımız ulvi, manevi, kutsi lezzetleri Ramazan-ı Şerif'te ehli imana tattırıyor. Kur'an okumaktan alınan bir lezzet.
Kur'an dinlemekten alınan bir lezzet. Fakirin imdadına koşarken fakirin acı ve acınacak halini hissedip de şefkatle onu okşamaktan alınan lezzet gibi saya saya bitiremeyeceğimiz çok lezzetler sadece gündüz vakti nefsin hayvani, cismani, nefsani lezzetlerini terk etmenin karşılığı olarak kat kat ikram ediliyor. Bu durumda söyleyin, biz lezzetleri terk etmiş mi oluyoruz yoksa lezzet deryasına dalmış mı oluyoruz? Bu durum lezzetleri terk etmek mi? Bir tek cismani lezzeti terk etmeye karşılık ulvi, manevi ve bütün latifelerimizi lezzetlendirecek, keyiflendirecek, haz ve zevk deryasına daldıracak manevi bir atmosfere girmek, lezzeti, hazzı, zevki terk etmek midir? Yoksa tek bir çeşit lezzet üzerinde yaşadığımız hayatı renklendirip çeşit çeşit zevklerin, lezzetlerin içine bütün latifeleriyle dalıp da zevk ve lezzet deryasında, feyiz ve bereket deryasında yüzmek midir? Öyleyse şu karanlık dediğimiz, yani ruhun karanlığı, günlük hayatta şöyle düşünün mesela. Diyelim ki on tane evladınız var. Devamlı alışverişe giderken birini götürüyorsunuz. Yemeğe giderken birini götürüyorsunuz. Devamlı aynı şahsı götürüyorsunuz. Diğerleri hep unutulmaktan ve ihmal edilmekten dolayı sıkılmazlar mı? Bunalmazlar mı? Kıskanmazlar mı? Halsiz düşerler, ızdıraba düşerler. Doğru mu? Şimdi aynı onun gibi insanda onlarca, yüzlerce, binlerce latifeler var. Biz günlük hayatta devamlı sadece mideye ve cismani, nefsani arzulara yönelik çalışmalar yapınca, sadece onlara hitap eden zevklerin peşinde koşunca diğer latifeler, duygular aç kalıyor, ihmal ediliyor ve artık onlara muhatap olmamaktan dolayı, onları herhangi bir şekilde muhatap almamaktan dolayı onlarda bir sıkıntı, bir buhran ve boşluk hali, zulmet, karanlık hali başlıyor. İşte insanın bütün latifelerini coşturan ve adeta kalbindeki bütün o latifeleri nurlandıran, insanın iç dünyasına bir ışık yakan bir mevzu. Oruç dediğimiz hadise. Demek yani orucu da şöyle düşünmek lazım. Bu aç kalmanın bize kazandırdıkları oruç. Aç kalmak oruca vesile. Aç kalmak oruç değil. Aç kalmak, maddi açlık, ha, orucun vesilesiymiş. Aslında değil mi, bu maddi açlık anahtarıyla çok kapıları açtığımız gibi maddi açlıkla çok tokluklara, doyumlara, hazlara, zevklere vesile olacakmış. Ramazan-ı Şerif'teki orucun aslında açlığın tokluğa vesile olması gibi bir neticesi var. Hangi tokluklar, hangi manalar şimdi açacak. Evet, nasıl ki bir padişah müddeti saltanatında belki her senede Ya Culusu Hümayun namıyla veyahut başka bir şaşalı cilve-i saltanatına mazhar bazı günleri bayram yapar. Raiyetini o günde umumi kanunlar dairesinde değil, belki hususi ihsanatına ve perdesiz huzuruna ve has iltifatına ve fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. Öyle de ezel ve ebed sultanı olan on sekiz bin alemin padişahı Zülcelali, o on sekiz bin aleme bakan, teveccüh eden, fermanı alişan olan Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an-ı Hakim'i Ramazan-ı Şerif'te nazil eylemiş. Elbette o Ramazan mahsus bir bayram-ı ilahi ve bir meşher Rabbani ve bir meclisi ruhani hükmüne geçmek muktezai hikmettir. Madem Ramazan o bayramdır, elbette bir derece süfli ve hayvani meşagilden insanları çekmek için oruca emredilecek. Şimdi padişahlar tahta oturdukları günde sevindikleri için insanların da sevinmelerini isterler ve insanları sevindirmek için bazı şeyler yaparlar. O gün mesela o güne özel insanlara dileyin benden ne dilerseniz diye her türlü ikramlar, her türlü hazinesinden büyük ihsanlar dağıtır. Mahkumların kapılarını açıp onları salar, affeder. İnsanlara sair zamanlardaki kanunlarının dışında muamele eder. Siz sair vakitte padişaha yaklaşmak mümkün olmadığı vaziyette padişahı ancak rüyanızda görürsünüz. Ama o günlerde padişah huzura çıkar, size iltifat eder, size muhatap olur ve herkes padişaha muhatap olup o gün kendisi bayram ettiği gibi herkese de bayram ettirmek ister. İşte Ramazan-ı Şerif Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Azimüşşan'ı yeryüzüne indirmesi, adeta ezeli saltanatını bütün mahlukata ilan etmesi manasına geldiği için padişahlar padişahı olan Cenab-ı Hakk'ın da Ramazan'da dileyin benden ne dilerseniz diye bire bin ikram ettiği, hem de fani altınlar, fani paralar, fani mallar değil ha, ebedi ve sonsuz mülkleri dağıttığı, ebedi sonsuz olarak geçerli akçeleri dağıttığı bir bayramı sultani. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? İki çeşit bunun manası. Birisi cehenneme doğru giden cehennemlik insanların kurtuluş vesilesi. Cehennemin kapılarını açmış Cenab-ı Hak. Hadi, hadi çıkın diyor. Rotayı cennete çevirin. Bir. İkincisi de cehennemlik ameller var. Terazide günahların ağır bastığı ameller. Ramazan-ı Şerif'te bin kat bereketlendirip hele Leyle-i Kadir'de otuz bin kat artırıp terazinin hayır kefesine konulduğunda cehennemlik insanın cennetlik hale dönüşeceği bir fırsat var. Gel şu Ramazan'da Cehennemlik halimizi cennetlik bir vaziyete çevirelim. Beraberce bu işi yapalım. Beraberce omuz omuza cenneti alaya hem dünyada hem ahirette beraber girelim diye işte şu beraberlikler, bu sohbetler birer fırsattır. Siz de sevdiklerinizle bu sohbetleri paylaşın ki onlarla beraber omuz omuza o cennete yolculuk yapalım. Ve o orucun ekmeli ise, şimdi asıl mevzuya geldik. Orucun ekmeli dediği, yani en mükemmel oruç nasıl tutulur? Sahur da yapmazsın, iftar da yapmazsın, iyice açlığı iliklerine kadar hissedersin, işte sana oruç. Oruç dediğin böyle tutulur be. İyice açlığı hissedip şöyle açlıktan kıvranarak tuttuğun oruç tam bir oruçtur desek olmaz. Oruç dediğimiz hadise aslında bu açlık kısmı değil işin. O açlık kısmı bizim orucumuzun vesilesiymiş, sebebi. Biz orucu sonuçta arayacağız. Acaba oruç bize ne gibi sonuçlar doğuracak? Bu açlığımız bize hangi kapıları açacak ve bizde nasıl bir iz bırakacak? Hayatımıza nasıl yansıyacak? Asıl mevzu bu. Şimdi bir ara bir arkadaşımız davet etti. Kendi aralarında böyle cirit koşturuyorlarmış. Bizi de seyretmek için götürdü. Baktım böyle atlar koşuyorlar, ellerinde cirit çubukları var, bir şeyler yapıyorlar falan. Bir tane at var. Diğer bütün atlardan daha fena, daha hırçın, daha güçlü, hiç kimsenin tutamayacağı kadar böyle enteresan bir vaziyette. Böyle hayretle seyrediyorum ben de. Dedim Allah Allah ya bu ne, nedir bu? Yani sanki diğer bütün atları bir kefeye koy, onu bir kefeye koy, hepsini çeker yani. Öyle güçlü, öyle hareketli, yerinde duramayan bir şey. Dedim ki ya bu nedir? Dediler bu böyle evde yetişen bir at değil. Bu dediler yılkı atı. Ne demek biliyor musunuz yılkı atı? Yılkı atı bu dağlarda başıboş yaşayan, doğduğu günden beri hür ve özgür olan ve devamlı dağlarda vahşi hayvanlarla, kurtlarla, ayılarla falan devamlı mücadele edip de o dağdaki zor şartlarda kendini ekstra geliştirmiş. Yani normal evlerde büyüyen atlardan çok çok daha güçlü, hareketli ve dayanıklı atlar. E dedim ya bunu nasıl bu hale getirmiş adam, biniyor. Binek atı haline getirmiş. Dedi ki hocam dedi onun formülü var. Nasıl? Bu atı yakaladıktan sonra normalde bu at asla bindirmez üstüne. Sırtına binmen mümkün değildir. Bu atı aç bırakıyorlar. Uzun süre açlıkta o at artık yelkenleri indiriyor, boynunu büküyor, dermanı bitiyor. Sonra sırtına biniyorlar ve başlıyorlar koşturmaya. Koştururken koştururken yavaş yavaş besleye besleye artık onu o açlık eğitiminden geçirdikten sonra tekrar o eski gücünü kuvvetini kazanıyor. Ama artık bir eğitimden geçti. Artık dizgin dinler vaziyette, artık sırtına binilir vaziyette, artık nereye çekersen oraya gidip emir dinler bir moda, bir kıvama geldi. Vay be, hayret dedim ya. Tam da dedim Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif'te insanı böyle bir terbiyeden geçiriyor biliyor musunuz dedim. Nasıl yani? Şimdi on bir ay boyunca başıboş, keyfe mayeşa, istediğini istediği vakit yemeye içmeye alışmış ve devamlı şımartılmış, dizgin dinlemeyen, bir türlü bize itaat et, etmeyen, itaat ettiremediğimiz nefis atını, o cismaniyet atını Ramazan-ı Şerif'te aç bırakarak artık nefsimiz bize binmeye başlamış, nefsimizin istediği istikamette koşturmaya başlamışken ha nefsimizi sırtımızdan indirip bizi nefsin sırtına bindirip Cenab-ı Hakk'ın rızası hedeflerinde kamçılayıp küheylanlar gibi koşturmak için Ramazan-ı Şerif'te aynen bu açlık sürecinden geçiriyor. Ve Ramazan-ı Şerif'te o mesela düşünün o at açlık sürecinden geçse ama o esnada sırtına birisi binmese, onu koşturmasa, onu değil mi emre itaat ettirip dizginleyip sağa sola çevirmese, onu bir eğitimden geçirmese yine bir işe yaramaz. Güçlendiği zaman yine aynı şekilde devam eder. Aynı onun gibi Ramazan'da sadece açlıkla kalırsak, Ramazan'da ibadetle, kullukla, teravihle, mukabeleyle Ramazan'da nefsin bütün dikilişlerini, isyanlarını kırıp da nefsin boynunu büktürmezsek, onu itaate alıştırmazsak Ramazan'dan sonra tekrar aynı başına buyrukluğu, aynı isyankarlığı devam eder. Öyleyse tam da o yılkı atının değil mi eğitimden geçip de böyle aslanlar gibi diğer bütün atlardan daha kahramanca, daha güçlü bir vaziyette koşturması bizim de Ramazan terbiyesinden geçtikten sonra, Ramazan'dan sonraki değil mi bütün nefisle şeytanla mücadelemizde aslan gibi onun karşısına dikilip ben bir de işin şu tarafı var. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif'te helali terk ettiriyor. Ne demek bu? Yani Ramazan'dan sonra haramı terk etmek kolay gelsin diye Ramazan'da helali terk ettiriyor. Bu çok önemli bir nokta. Halterciler şimdi mesela diyelim adam iki yüz elli kiloyu kaldırmak için idman yapıyorsa üç yüz kiloyu kaldırarak yapıyor bu idmanı. Niye üç yüzü kaldırana iki yüz elliyi kaldırmak kolay gelsin diye. Aynı onun gibi Ramazan'da helali terk ettirecek bir idman Ramazan'dan sonraki haramı terk ettirmek üzere bizi müthiş bir şekilde yetiştiriyor. İşte Ramazan-ı Şerif'te biz bir oruç tutacağız. Bu orucun ekmeli yani en mükemmeli Cenab-ı Hakk'ın istediği oruç. Şimdi bizim tuttuğumuz oruç bir de Cenab-ı Hakk'ın bizden beklediği oruç. İkisi arasındaki mesafe çok büyükse inanın o oruç aç kalmaktan ibaret olur. Daha da bir işe yaramaz. O ikisi arasındaki mesafeyi en aza indirmeye çalışacağız. Bitirmemiz mümkün değil. Yani tam Allah'ın istediği gibi oruç tutmamız mümkün değil. O ehassa havassa mahsus, peygamberlere mahsus, büyük zatlara mahsus. Ama hiç olmazsa o yolda Cenab-ı Hak bizim gayretimizi görür de inşallah mükemmel bir oruç tutmuş gibi kabul eder. Öyleyse Cenab-ı Hakk'ın bizden beklediği oruç nedir?
Allah bizden nasıl bir oruç bekliyor? Bakın ne diyor. Ve o orucun ekmeli ise mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri gibi cihazat-ı insaniyeye dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Yani muharremattan, haramlardan, günahlardan, malayaniyattan çekmek ve her birisine mahsus ubudiyete, her birisinin hususi ibadeti var. Her duygunun, her latifenin onu o ibadete sevk etmektir. Mesela dilini yalandan, gıybetten, galiz tabirlerden ayırmakla ona oruç tutturmak ve o lisanı tilaveti Kur'an ve zikir ve tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek. Şimdi oruç tutturmak demek bizim açlığımız, midenin açlığı demek bir şekilde bu oruç gözün orucuna, kulağın orucuna, dilin orucuna ve bunun gibi çok oruçlara vesile olması gerekiyor. Eğer hedefine hizmet etmiyorsa bu orucun bir kıymeti kalmıyor. Yani siz bir anahtar buldunuz ama kapıyı açmıyor. Neye yarar ki? Veya anahtarı kapıya götürmediniz. Anahtarı saklayın. Anahtar sizin karnınızı doyurmaz. Kapının arkasındaki hazineden, defineden istifade etmenize vesile olmaz. Eğer oruç bizim için gözün orucuna, kulağın orucuna, değil mi, dilin orucuna ve bunun gibi oruçlara vesile olabilecekse, ha, vesile olabildiği kadar kıymetliymiş. Allah katında geçerliliği de o kadar ha. Yoksa Cenab-ı Hak her şeyden daha çok sevdiği ve her şeyi onun için yarattığı insanın aç kalmasını niye istesin ki? Zaten nimetleri, rızıkları insan için yaratmış. Yani akşama kadar açlık acısını çektirmek gibi bir gayesi olamaz. Demek aslında akşama kadarki açlığın bizde başka oruçlara vesile olması hikmeti var ki işte bizim şu mideye tutturduğumuz oruç, ha göze, kulağa, ele, ayağa tutturulan oruçlara vesile olabildiği kadar hem bizim için hem Allah katında kıymeti varmış. Mesela gözünü namahreme bakmaktan ve kulağını fena şeyleri işitmekten men edip gözünü ibrete ve kulağını hak söz ve Kur'an dinlemeye sarf etmek gibi sair cihazata da bir nevi oruç tutturmaktır. Zaten mide en büyük bir fabrika olduğu için oruç ile ona tatil eşgal ettirilse başka küçük tezgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir. Şimdi burada çok ince bir nüans var. Göze, kulağa, ele, ayağa bunlara oruç tutturmanın yolu onları meşgul etmekten geçiyor. Tamam, bütün nefsani arzuların kazan dairesi olan midenin vanasını kıstık. Dolayısıyla nefis beslenemediği için güçsüz düştü. Dolayısıyla gözü, kulağı, eli, ayağı haramlara, günahlara sevk etme noktasında eski tesiri, etkisi yok. Tamam da boş kaldığı zaman ne yapacak? Bu sefer başlayacak Instagram'a kaydır, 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 kaydır. Yani devamlı tüm dünyanın günahları gözünün önünden geçecek veya malayani boş şeyler o gözlerden fotoğraflanıp da zihni hafızayı boş şeylerle dolduracak. Veya da Cenab-ı Hakk'ın bire bin yazdığı o saatleri, değil mi, bomboş şeylerle geçirip ne yapalım vakit öldürüyoruz diye Cenab-ı Hakk'ın bütün mahlukatı Seferber ederek dirilttiği, yaşattığı o vakitleri boş beleş vakitlermiş gibi, ehemmiyetsiz, kıymetsiz şeylermiş gibi hafife alıp da öldürmek de aslında Cenab-ı Hakk'a karşı hürmetsizlik, onun o kıymetdar hediyesini hafife almak ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ısrarla, şiddetle Ramazan-ı Şerif'i değerlendirmek konusundaki üst üste müjdelerini kale almamak, kadirini kıymetini bilmemek, bu müjdeyi getireni kale almamak manasına gelir ki çok büyük bir kayıptır. Cenab-ı Hak bizi muhafaza etsin. Ramazan'da kendimiz kendimizi meşgul edemezsek, ki zordur bu, birbirimizi meşgul etmeye çalışalım. Yani şu sohbetleri arkadaşlarımızla paylaşalım. Her gün bakın şeytanın elimizden çalabileceği bir saati şu sohbetle ne yaptık? Çaldık ya. Hem de bir saat tefekkür, bir sene nafile ibadetten hayırlıdır diyor. Yani hadiste bu ifade var. Bir saati bir sene ibadet hükmüne geçen şu iman dersleri bir de Ramazan'ın bin kat feyziyle, bereketiyle buluştu mu Allah'ın izniyle melekler bile sizin sevabını yazmaya yetiştiremez. Gelin şu Ramazan'da hem kendimiz hem etrafımızı uyandırmak, şu güzelliklerle buluşturmak için, meşgul etmek için bu dersleri paylaşalım. Tek tek insanlara ulaştırıp ve izleyip izlemediğini de sorup bir şekilde insanları şu Ramazan'ın feyzinde, bereketinde, manevi yağmurlarında yıkayalım, beraber yıkanalım inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.